Yalçın Doğan, Erdoğan'ın vazgeçmediği isim, Bakan Yusuf Tekin. Eğitimde, dolayısıyla toplumun her kesiminde tarikatların etki alanını genişletmeye çalışacağını kendisi mecliste itiraf ediyor. Ömrünü İslam'a vakfeden, ülkemizin manevi rehberlerinden Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi'ye Cenab- ı Allah'tan rahmet niyaz ediyor, ailesine, talebelerine ve tüm sevenlerine sabr- ı cemil diliyorum. Mekanı cennet olsun. 23 Haziran 2022 tarihli bu taziye metninin altındaki imza Recep Tayyip Erdoğan. Taziyeyi devletin resmi ajansı Anadolu Ajansı yayımlıyor. Nakşibendi tarikatına bağlı İsmail Ağa cemaatinin 93 yaşındaki lideri Mahmut Ustaosmanoğlu'nun ölümü üzerine taziye yayımlayan Erdoğan ertesi günkü gazetelere, yine kendi imzasıyla yarım sayfa ilan veriyor. Hayatını ilme, eğitime, ibadete, irşada adayan, kalpleri yumuşatan, gönülleri zenginleştiren, zihinleri aydınlatan sohbet ve hizmetleriyle manevi dünyamızın kandilleri arasındaki seçkin yerini alan Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi Hakk'a yürümüştür. Kabri nur, mekanı cennet, makamı Ali, hatırası daim olsun. Erdoğan'ın özenle ve övgüyle seçilmiş bir dil kullanarak yayımladığı taziye ve ölüm ilanı kendisinin, dolayısıyla partisinin tarikat ve cemaatlere ne kadar yakın olduğunu gösteren örneklerden biri. 30 tarikat, 400 kol 1925 yılında yasayla kaldırılmış olmasına rağmen, tarikat ve cemaatler bugün Türkiye'de cirit atıyor. Bazıları belli bakanlıklarda etkili iken, bazıları vakıf adı altında ve öğrenci yurtlarında faaliyet gösteriyor. Devletin çeşitli kurumlarında örgütleniyor. Türkiye'de bugün 30 büyük tarikat ve onlara bağlı yaklaşık 400 kol bulunuyor. Bir araştırmaya göre, o tarikat ve cemaatlere aktif olarak katılan yaklaşık 2,5 milyon mürit var. Mürit, yani tarikat liderinin sözünden çıkmayan, koyu dindar, aklın ve bilimin uzağında, çağdaş yaşama sırtını dönmüş insanlar. Hep görevde tarikatlarla AKP'nin önemli bağlantılarından birini Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin yürütüyor. Kim Yusuf Tekin? Tayyip Erdoğan'ın en güvendiği kişilerden biri. Nereden biliyoruz bunu? Yusuf Tekin'in biyografisinden, Erdoğan'ın ona verdiği görevlerden. Yusuf Tekin 2011 yılında Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı. 2013 ile 2018 arasında, 5 yıl Milli Eğitim Bakanlığı'nda müsteşar. O dönem içinde Erdoğan, Ahmet Davutoğlu, Binali Yıldırım, 3 Başbakan, 2 Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı ve İsmet Yılmaz değişiyor, Tekin yerinde kalıyor. 2018 yılında müsteşarlıktan ayrılırken, attığı tweet bugün söyledikleriyle birebir örtüşüyor, bir olmanın gücüyle uzun mesafeler kaydettik. Yenilmenin hikmetini fehim ederek, nice kutlu yengiler kazandık. Müsteşarlık sonrasında bu yıl bakan atanıncaya kadar, arada 4,5 yıl Erdoğan onu Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi rektörlüğüne getiriyor.
Erdoğan'ın vazgeçemediği isimlerden biri. Sürekli etkin ve kritik görevlerde. AKP'nin yeminli destekçisi Yeni Akit gazetesi o müsteşarlıktan ayrılırken, ona özel bir yer ayırıyor. Gençliğin sorunları ve gençlik politikaları üzerine seminerler verdi, danışmanlıklar yaptı. Ve çok sayıda sivil toplum örgütü bünyesinde bu çalışmalara katıldı. Yani, STK bünyesinde. STK'lar ve Yusuf Tekin Yeni Akit gibi, Yusuf Tekin de, geçen gün meclis kürsüsünden aynı deyimi kullanıyor, sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim STK dediğimiz yapılarla toplasanız 10 tane protokolümüz vardır. Onlarla protokol yapmaya devam edeceğiz. Çünkü onlar çocukların dağa çıkmasını önlüyor. Bu ısrara ek olarak, son cümlesi daha da facia, çocuklarımın dağa çıkmaması için sizin insan kaynağınıza insan yetiştirmemek için buna devam edeceğim. Ne demek bu? Bir Milli Eğitim Bakanı ki, çocukların ancak koyu bir dini eğitimle dağa çıkmayacağını ve çok daha önemli olarak, tarikat ve cemaatlerin dışında, laik ve çağdaş eğitim alan milyonlarca çocuğu dağa çıkanların kaynağı olarak görüyor. Yusuf Tekin'in mantığını devam ettirirsek, o milyonlarca çocuk devlete ve özel kesime ait binlerce okulda okumuyor mu? Tarikatlara ve cemaatlere sadık bir bakan, Hazret üstelik profesör. Hangi istifa? CHP Genel Başkanı Özgür Özel başta, pek çok kişi Yusuf Tekin'i istifa etmeye ya da Erdoğan'ı onu görevden almaya davet ediyor. Ne görevden alması, ne istifası, Erdoğan'ın ona verdiği görevlere baksanıza, Yusuf Tekin bilinçli bir tercih. Eğitimde, dolayısıyla toplumun her kesiminde tarikatların etki alanını genişletmeye çalışacağını kendisi mecliste itiraf ediyor. Çağdaş Türkiye'ye sırtını dönmüş, bir tarikatın darbe girişimi ile karşı karşıya kalmış bir iktidar, hala tarikatlarla iç içe. Ya bunun Türkiye'ye ağırlığı ölçülemeyecek maliyeti.